İnsanlar sahip olduğu nimetleri kaybetmeyince anlayamaz kardeşler. Onu yitirince fark ederiz. Biz nereye sahip olduğumuzu nereden anlarız kardeşler? Ya bu arıza olunca anlarız, ya hastalanınca anlarız, ya kaybedince anlarız. Nereden biliyorum? Bakın nereden bildiğimi söyleyeyim size. Benim Mustafa adında bir öğrencim vardı kardeşler. Türkçe bölümünde okuyordu. Onun dersine girmiştim. Mustafa'nın göz kapaklarının kası eridi. Göz kapakları düştü, kalkmıyor. Gözünü açamıyor. Mustafa ziyaretime gelmişti kardeşler. Mustafa'm nasılsın dedim. Ağlamaya başladı. Ah hocam dedi, halimi görmüyor musun dedi. Kaldırımda yürüyorum, insanlara çarpıyorum, kör müsün diyorlar. Önümü göreyim diye elimle göz kapağımı kaldırarak yürüyorum, içine toz toprak doluyor. Bilsem ki şu göz kapağımı çalıştıracak bir ilaç var şu dünyada, şu ilacı elde etmek için ömür boyu kul köle olmaya hazırım ben, ömür boyu. Yahu kardeşler, göz kapağınızın çalışmasından bahsediyorum. Allah aşkına hanginiz sabahleyin kalktınız? Rabbim şükrolsun sana, bugün gözlerim görüyor benim, bugün nefes alıyorum ben, bugün yeni bir hayata uyandım diye bunu hangimiz fark etti kardeşler? Etmedik. Çünkü kaybetmeyince insan sahip olduğu nimetleri fark etmiyor.